Son kısımda şey yapalım. Dedik ki Arda Berk'i yakalayabilir ya da Can'ı yakalayabilir. Daha sonra Berk ya da Can da tekrar Arda'yı yakalamasını istiyorum. Arda, Berk, Arda, Arda, Berk, Arda veya Arda, Can, Arda olacak. Arda'nın Berk'i yakalama olasılığı 60, Berk'in Arda'yı yakalaması 80 çarptım. Ya da dediğim için artı yapıp baştan döndüm. Arda'nın Can'ı yakalama olasılığı, Can'ın da Arda'yı tekrar yakalama olasılığı 40, 40 yaptı o da. Topladık. 64 yaptı. Basit bir soru. Peki. Evet. Pelin'in hesap makinesi 3 tuşuna her basıldığında bunu 1 bölü 6 olasılıkla 3, 1 bölü 3 olasılıkla 4, 1 bölü 2 olasılıkla 6 olarak algılamak. Pelin sadece 3 numaralı tuş bozuk olduğu bu hesap makinesiyle işlem yapacaktır. Pelin'in bu işlem sonucu 22 bulma olasılığı kaçtır? Şimdi bak şu 23'ü de yanlış yapabilir değil mi? Bir defa ne yapabilir bu kız? 23 eksi 12 bölü 3. Bak olasılıkla diyor ya, bunun gene tüm durum falan muhabbetine girmeden olasılıkları çarpıp toplayıp falan gidecek. Şimdi 23 yerine ne yazabilir bu? 12 bölü 3 şuradan mı yola çıksak? 12 bölü 3. 12 bölü 3 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir. Yani burası ne olabilir? 12 bölü 3 normal yapsa 4 olur. 4 yazsa 12'yi 4'e bölersen 3 olur. 6 yapsa 2 olur. Şimdi buradan mesela eksi 4 20 kaç olursa mesela 26'dan 4 çıkartırsa 22 bulur değil mi? Tamam. Bunu 4 kabul ettiği durumda buranın kaç olması gerekiyor? 26 mı olması gerekiyor? 6 olması gerekiyor değil mi? 3 yerine 6 yazalım. 26'dan 4 çıkartırsak 22 yapar. 22 bulma olasılığı diyor. 6'ya 4 olabilir. Evet. Sonra 3 olduğunda mesela 3 olduğunda ne olması gerekir burasının sonucunun 3 olduğunda? Ha pardon 4 dedim ama pardon bak değil mi? Organizasyonu iyi yapmazsak yanlış şeyleri yanlış ifade ettiğimiz için, yani yanlış yaptığımızdan değil, yanlış ifade ettiğimizden kaçıracağız. Evet. Ben olması gereken sayıları yazdım değil mi buraya? 6'ya 4 olması için birincinin 6, ikincinin 3 gelmesi gerek. Veya 3 olursa buranın kaç olması gerekir? 23 yani Daha doğrusu tek tek de bakabiliriz. Yani buraya işte <coughs> şöyle de bakabiliriz. Yani mesela daha organize mi olur acaba? 6 olduğunda 26 olabilmesi için falan kaç olması gerek? Uzun uzun işlem çıkacağı için onlardan uğraşmamak için yapıyorum ama gene de yapacak bir şey yok artık. 3 olması için kaçtan 3 çıkartırsak 22 yapar? 25. 5'li bir şey yok zaten. Buradan gitti. Evet, 2 burası 2 olursa kaç olması gerekir? Buranın 4 olması gerekir. 4'e 2 olması için de buranın kaç gelmesi gerekir? 6. 4'e 6. Ben bunları kafamdan böyle söylüyorum ama yani tabii burada yazı ifade etmesi daha güzel olabilirdi. Durumlar biraz karışık gibi. Dedim ki birinci 6 gelirse bir de öyle bakalım. Bir de öyle tersten bakalım. Birinciye 6 gelirse 26'dan kaç çıkarmam gerekir benim? 22 bulmak için. 22 bulmak için 4 çıkarmam gerekir değil mi? Direkt 4 çıkarmam. 4 olabilmesi için buranın kaç olması gerekiyor? Paydanın 3 olması gerekiyor. Ya da 20 kaç olabilir? 24 olsa 24'ten kaç çıkarmam gerekir? 2 çıkarmam gerekir. 24'ten 2 çıkarmak için buranın 2 olabilmesi için bu paydanın kaç olarak hesaplanması gerekiyor? Bu paydanın 6 olarak hesaplanması gerekiyor. 4'e 6. Ya da dedik burası 20 kaç olabilir dedik. Gerçekten 23 olabilir. 22 olması için buranın 1 olması gerek. 1 olan bir durum yok. Yani 12 gelmesi gerekiyor. Öyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla burada iki tane durum var. 6'ya 3. 1, 6 gelme olasılığı. Birincinin 6 gelme olasılığı 1 bölü 2 çarpı. İkincinin 3 gelme olasılığı 1 bölü 6. Veya birincinin 4 gelme olasılığı 1 bölü 3. Bak aynı sayı zaten. Aynı tuş olduğu için 6 gelme olasılığı 1 bölü 2 mi? 1 bölü 12 artı 1 bölü 6 oluyor. Bu da 2 ile 3 bölü 12 mi oluyor? 1 bölü 4 oluyor. Çok mantıklı. Evet, burada durumları şey ettirirsek, yani aslında zor değil de biraz hani işlem yapma muhabbetine girmemek için kolay yoldan yapmaya çalıştık. Gene yapılabilecek soru. Yani diyorlar ya olasılık çalışmayın boşuna çıkıyor, çözemezsiniz zaten. Çözersiniz yani çıkmış sorular o kadar da aşırı zor değil. Bir kısmı en azından. Yani. El elektronik tartı. Bak. Aynı sorular geliyor. Üst üste aynı soru geliyor, sonra farklı bir tarza geçiyor. Üst üste o soru tarzından aynı geliyor filan gibi bir şey. Bir elektronik tartı her ölçümde üzerine konulan ağırlığı %20 olasılıkla gerçekten 1 kilogram fazla. %30 olasılıkla gerçek ağırlığından 1 kilogram az. %50 olasılıkla doğru tartmaktır. 80 ve 81 olan Ali bu tartılar birer kere tartılacaktır. Eşit çıkma olasılığı. <coughs> Bakalım. Ya Ali'yi bir fazla yaparsın. Değil mi? 81 yaparsın. Mehmet'i tam doğru yaparsın.
Veya az da yapıyor değil mi? Ali'yi tam yaparsın. Mehmet'i bir eksik yaparsın. Ne yaptık? Ali'yi fazla Mehmet'i eksik yapsak bu sefer olmayacak değil mi? Evet, iki durum var galiba değil mi? O zaman şöyle yapacağız. Ya birini doğru yapıp birini azaltacağız ya birini doğru yapıp diğerini arttıracağız. Aradaki fark 1 olduğu için. O zaman şöyle yapalım. Ali'yi bir fazla hesaplama olasılığımız kaç? %20. Çarpı Mehmet miydi? Tam hesaplama olasılığımız %50. Veya bu sefer ne yapacağız? Ali'yi tam hesaplayacağız. 50 bölü 100 çarpı Mehmet'i bir eksik hesaplayacağız. 30 bölü 100. Evet, buradan ne gelir? 10 bölü 100. Buradan 15 bölü 100. 25 bölü 100 gelir. Gördüğünüz gibi cevap tarzı bile aynı diyecektim değil. Mesela şunun da cevap tarzı aynı. Seçenekler yüzde kaçtır diye yani sadeleştirilmemiş yüzde halinde. Tamam. Durumları yazmak yani burada işte. Birini fazla, birini eksik, birini eksik, birini fazla. Bu da kafa karıştırıcı olabilir. Burada ona hak verebiliriz belki. Kafamız karışabilir. Evet. Bu ne? 6, 8, 10, 12. Kartlardan rastgele ikisi seçilip üzerinde yazan sayılar toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım 1 bölü 3 olur. Mükemmel. Evet. Rastgele ikisini seçip. Tüm durum ne bir defa burada? Rastgele ikisini seçip toplayacak olsam. Rastgele ikisini seçip toplamak. Aynı gelen durum var mı? Hepsi farklı değil mi? Sayılar farklı olduğu için. 18, 12 ile 6'yı toplasak 18 yapar. 10 ile 8 toplasak 18. Bak işte evet. Kesin çocuğun yaşı 18 değil mi? Şöyle 18 yapıyor. Başka var mı öyle bir şey? 8, 10, 20, 16 yok. Başka yok. Evet. Toplam kaç durum var? 4'ün ikisini seçeceğiz değil mi? 4'ün ikilisi kaç durum yapar? 6 durum yapar. İstenilen bölü 6 1 bölü 3 olacakmış. O zaman istenilenin 2 tane durum olması gerekiyor. Birbirine eşit çıkan ne var o zaman? 2 tane durum olan ne var bir tek? 18.
Tamam, basit düşünüyoruz. Yani tüm durum ne burada? 4'ün ikilisini seçecek bu adam. 6 durumda. Kendi yaşını bulma olasılığı diyor. 1 bölü 3 diyor. O zaman çok olan 2 bölü 6 olması gerek. Yani istenilen durumda 2 tane olması gerek. 2 tane olan başka da yok. Bakıyorum şöyle başka olabilir mi? 6'ya 8, 14. 8'e 10, 18. Yani hiç başka türlü gelmiyor. Evet. 18, 18. Tamam. Zaten o 18 görünce ben kesin bu dedim. Evet. Ya bunu az önce çözdüğümüz soruyu daha koymuşuz. Ege'nin çantası boyutları aynı olan kimlik kartı, öğrenci kartı, yemek kartı, otobüs kartı olmak üzere 4 kart bulunmaktadır. Ege otobüs kartını bulmak için çantasından rastgele bir kart çıkarıyor. Yanlış kart çıkarmışsa elinde tutarak çıkartıyor. Üçüncü denemede bulma olasılığı kaç? Atıcının vurma olasılığı var ya, ona çok benziyor. Üçüncü denemede bulma olasılığı kaçtır diye soruyor. Evet. Üçüncü denemede bulma olasılığı. Şimdi birinci denemede bulabilir. Bak direkt aynı mantık. Ya da birincide bulamaz, ikincide bulur. Ya da birincide bulamaz, ikincide bulamaz, üçüncüde bulamaz. Ha, ama bize sadece üçüncü denemeyi sormuş. Tamam, o zaman sadece şunu soruyor bize. Evet. Üçüncü denemede bulmaz. O zaman birincide bulamayacak. Birincide bulamaması için öğrenci, yemek, otobüs kartı olmuş. 4 tane kart var. 4 karttan birini istiyoruz. Bulamaması için 3 bölü 4 çarpı. Elinde kaç tane kart kaldı? 3 kart kaldı. Bulamaması için 2 bölü 3. Tamam. Bizim istediğimiz hariç diğer ikisini seçecek. Üçüncüde bulması için elimizde 2 kart kaldı. 1 bölü 2. Evet. Çarparsak ne oluyor? Çaprazlar gidiyor. 1 bölü 4 mü oluyor? Tamam. Biz ne istiyoruz? Eksi, eksi, artı istiyoruz. Bulamasın, bulamasın, bulsun. Üçüncü denemede bulma olasılığı. Bak ben şartlanmışım az önceki sorudan dolayı. En çok 3, en az 3 falan deseydi işte en çok 3 denemede bulması deseydi bu durumlarda ne yapacaktık? Hesaplayıp toplayacaktık. Ama bunlarla şimdilik işimiz yok. Yani şeyler çarpar. <coughs> Evet. Bu soru çözdük aynısı. Palindrom var. Bu kaç? 2018 mi? Palindrom. Evet. Soldan sağa sıralanışı, sağdan sola, tersten okunuşu aynıysa palindrom denir diyor. Neden? Neden? Böyle okursanız da, böyle okursanız da neden oluyor? Palindrom sözcük. Engin birbirinden farklı 3 sesli ve 4 sessiz harfi her birini istediği sayıda kullanarak 5 harfli bir palindrom sözcük oluşturacaktır. Bu sözcükte 2 sesli harfin yan yana gelmemesi ve 2 sessiz harfin de yan yana gelmemesi gerekmektedir. Kaç farklı palindrom sözcük oluşturabilir? Evet.
Bu palindrom şeyi de var yani. Bütün kitaplar, yıllanmış kitaplarda bile var. Yani yeni nesil soru ama zorlaştırmış soruyu adam işte. Tamam mı? Yani şeyde illaki de böyle işte daha önce hiç bulunmamış bir şey bulmak zorunda değil adamlar. Tamam. Yani dikkat ettiyseniz bir soru soruyorlar. Arda arda aynı benzer sorulardan filan gibi şeyler var. Palindrom sözcük. Şimdi A, B, C, B, A. Formatım bu, tamam mı? Şuradan okunuşta, buradan okunuşta aynı olması gerekiyor. Şimdi B ve A. Şu son ikisi. İlk ikisiyle aynı olmak zorunda zaten. Hani önce B sonra A olacak şekilde. Dolayısıyla benim belirlemem gereken sadece şey A, B, C. A, B, C'yi belirlersem bunu buraya copy paste, bunu buraya copy paste yaparak ne olmuş olacak? Ben 5 basamaklı oluşturacağım. O zaman benim için oluşturacağım şey A, B, C. Şu üçü önemli. Şu ikisi zaten otomatik olarak gelecek. Ama onu şunu kontrol edelim bu soruda farklı olarak. Yan yana gelecek gelmeyecek diyor ya, bunu bozuyor mu diye kontrol edelim. Tamam. C, mesela ben normalde böyle bir soruda diyorum ki palindrom sayı sorularında işte kaç farklı yazılabilir? İşte diyorum mesela buraya 9 tane gelir. Atıyorum buraya 8 tane gelebilir. Buraya 7 tane gelebilir diyorum. Hani ondan sonra hiç önemli değil diyorum. Ama bu C'yi seçerken belki işte sıkıntılı bir durum gelebilir. Gelecek de. Gelir. Hadi çözelim. Ne yapacağız? 3 sesli, 4 sessiz harf yan yana istediğim birini kullanabilir. 5 harfli bir palindrom sayı oluşturuyor. 2 sesli harfin yan yana gelmemesi. O zaman ne olabilir? Evet. Sessiz, sessiz, sessiz olur. Sessizi neyle göstereyim? Sessiz. Sadece iki sesli harfin yan yana gelmemesi. Aa, iki sessiz harfin yan yana gelmemesi. Çok tabii. Ha, o zaman çok daha güzel. Evet, o zaman nasıl olabilir? Bir. Sessiz. Nerede o? Sesli. Sessiz olabilir. Bakın tekrar buraya şu gelecek. Buraya da bu gelecek. Bunlar zaten ayarlıyor sistemi. Ya da ne olabilir? Sesli, sessiz, sesli olabilir, değil mi? Bunlar ne olacak gene? Şu şuraya, şu da şuraya kopyalanacağı için bunlar tek türlü olacak. Burası neyse orası da aynısı olacak. Dolayısıyla onları hesaplamamıza gerek yok. Şu üçlü kutucukları böyle bir daha bir daha yapıyoruz ama artı 1, 2, 3. Evet. Sessiz kaç tane var? 4 tane.
Sesli kaç tane var? 3 tane. 4 tane. Ya da 3, 4, 3. Evet, gördüğünüz gibi 4 kere 16, 48. Yani bu olasılık sorusu değil ama 9, 4 kere 9, 36. Niye? 70, 84 mi oluyor? Yani niye bunu almışız buraya? Evet. Palindrom diye almışız. Akşam bir ara böyle o da yapmışız. Evet, olasılık temel manada bu ama işte değişik değişik sorular var. Neydi o bir tanesi? Mesela atıyorum sene başında Fatih'e sormuştum bir tane soru. Aklımda kaldı ya çok. Neden aklımda kaldı? Birine daha çünkü çözdüm onu. Şöyle diyor. Bir merdiven var. Merdiven bu. Kaçtan kaça kadar sayılar olsun üzerinde? He, toplu soru. Aynen Fatih. Toplu soru. Merdiven ne olsun? 1'den 6'ya kadar rakamlar mı var? Ya da 6 basamaklı mı işte? 1'den 6'ya kadar rakamlar var. Topun 2 ve 4. basamağa çarparak düşmesi. Top aşağı doğru düşüyor. Tabi burada fizik kurallarını falan saymıyoruz. Hani zıplaya zıplaya aşağı doğru düşüyor top. Bazı basamaklara çarpabiliyor. İşte çarpmayabilir. İşte. Rakamlarda 1 ve 1'den 6'ya kadar rakamlar var. Topun 2 ve 4 yazan basamağa çarparak düşme olasılığı. Bir bakıma çok zor gözüküyor. Çünkü birine söyledim, o bunu ya filan fişman yaptı falan. Ama bir bakıma da çok kolay. Yani çünkü biz matematik, kümeleri niye öğreniyoruz aslında? Niye yapıyorsun kümeleri? Çünkü günlük hayatı küme olarak düşünebilelim. Şimdi ben bunu küme sorusu olarak çözdüm başka bazı sınıflara da o yüzden de aklıma geliyor. Şöyle, top basamaklardan kaç farklı düşebilir? Mesela olası durumları yazın diyor. Mesela 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya hepsine değebilir. Hiçbirine değmeyebilir. Tamam mı? Ya da 2 ile 3'e değebilir. 2 ile 4'e, 5'e değebilir. Bunlar ne bunların her birisi? Bunların her birisi Alt küme, tamam mı? Matematik işte o zaman matematik oluyor. Yani bunu şey. Bunların her birisi bir alt küme. Bütün durumlar alt küme. O zaman alt küme sayısı kadar durum var. 2 üzeri 6 durum. Biz ne istiyoruz? 2 ve 4'ün basamağı çarpsın. Ha, zaten bak zaten sıralaması önemli olmadığı için aşağı doğru şey, o kadar da fizik şey yapalım. 2 ve 4. basamağı çarparak düşme olasılığı dediği zaman o zaman bu alt kümenin elemanları içinde 2 ve 4 bulunan alt küme sayısı. O zaman 2 üzeri 4 mü yapar? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. 2 ve 4'ü silersek 1, 2, 3, 4 tane olur. 2 üzeri 4 olur. O zaman 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 6'dan 1 bölü 4 gelir. Bir de şey var. Bir dakika. Gene bir arkadaşla bir tane çözdüğümüz soru var. O daha bir enteresan geldi bana. Hatta orada direkt baktım bir kaldım böyle baktı ne demek istediğini anlayana kadar bir şey geçti. Nasıl düşüneceğimizi düşündük falan. Bunu pratikleştirene kadar. <coughs> Hemen o YouTube'dan açıverdi direkt. Baktık çözümüne. Hilesini yapmış olduk ama. Şöyle diyor. Bir tane çekirge var. Her defasında kök 3 birim sıçrıyor. Ama istediği yöne. Her defasında kök 3 birim sıçrıyor. Sonra neydi? Devamı. Çekirgenin şeyini soruyordu. Başlangıçtan itibaren yani 3 birimden uzak olmama olasılığı galiba. Yani 3 başlangıçta 2 sıçrayışta. 2 sıçrayışta başlangıçtan itibaren 3 birimden uzak olmama olasılığı. Kök 3 3 görünce insanın aklına geliyor aslında biraz da biraz düşünmeye fırsatımız olsaydı ama. Evet, şöyle. Şuradan istediği yöne deyince ben sağa sola mı? O zaman mantıksız olur zaten. Çok az bir durum olur. Yani bunda şey, sağa sola gibi değil. İstediği yön derken şöyle hatta.
Şuraya, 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 şuraya gibi. Şu çemberin üstüne düşmesi yani. Buradan da mesela birinci sıçrayış burası oldu. Hiç fark etmez, değil mi? Her sıçrayışta aynı benzer durum gelecek. Buradan da tekrar kök 3 sıçrarsa şöyle şöyle şöyle. Burası kök 3. Şöyle bir çember olur. Değil mi? Sonra ben bunun üzerine şeyler çizdim. Bir çemberin etrafına böyle çemberler. Bunların işte bilmem neresinde kalacak filan feşman. Şimdi bunun arkadaşım bir tanesi çok güzel yapmış internette. Sağ olsun. Tamam. Şöyle diyor. Birinci sıçrayış bu ya. İlla ki birinci sıçrayışta kök 3 birim uzaklaşacak. İkinci sıçrayışta dikkat diyor. Açı olarak düşünmüş. Şurası kaç olsa soruyu doğru mu yazdık acaba ya? Soruyu hatırlayan yok mu? Kök 3, kök 3 olsa. Yani şurası mesela şöyle. Kök 3, kök 3 ya burası. Şurası 3 birim yapar. Tamam. Ya da şurası 120 derece olsa, özel üçgen 120 derece olsa tam burası 3 yapar. Evet. O zaman birinci sıçrayışta istediği gibi sıçrayabilir. Sıkıntı yok. Tüm durumda onu 1 istediği gibi kabul edebilirsin. Ama ikinci sıçrayışta şu arayı almayacak. Şu 120'yi almayacak. Nereye alabilir? Şu tarafa doğru 120 alabilir. Bu tarafa doğru 120 alabilir. Bu 360 dereceden kaç dereceyi alabilir? 240 dereceyi alabilir. 2 bölü 3 ihtimal gibi bir şey yapmış. Tamam. <coughs> Çok deli bir soruydu yani. Kitapta bir tane olur herhalde öyle soru zaten. Onda adam böyle bir şey yapmış yani. Şu üçgen sorusunu da biraz editleyerek çözeyim size. Az önceki üçgen sorusu var. U'dan alan bulmanız gerekecek. U muhabbeti yaptırmadan bir tane onu yaptırayım. Şuraya boş bir slide daha açalım en son.
Ekle. Giriş, yeni slide değil. Evet. Slide gösterisi, geçerli slide diyelim. Evet. Şöyle bir şey. Son bunu da çözelim. Saat kaç bu arada? 3. 8'ler başlayacağız. Şöyle bir şey. Üçgense evet. Bu 90 olsun atıyorum. 3, 4 olsun. Tamam. Diyor ki bir nokta üçgenin içinden seçilen bir noktanın köşelerden en az birine bir birimden uzak olma da diyebilirsin, olmama olasılığı. Evet, şöyle, burada da düşündüğümüz şu. Bir defa içinden bir şey alacaksak bütün alan 3 kere 4 12 bölü 2'den 6 birimlik bir alan içinden. Ne istiyorum ben 6 birimlik bir alan içerisinden? Köşelere bir birim. Mesela şunun bir birim değil mi burası? Mesela bir kabul edelim. Şurayı da bir kabul edelim. Bir birimden uzak olmayacak. Atıyorum burayı bir kabul ettim, burayı bir kabul ettim. Bir birimden uzak olmayacak. Şöyle olabilir. Şuradan ne olur? Şöyle bir birimi alır uzatırsam burası bir dilim olur. Şurası bir dilim olur. Şuradan da bir birim alırsak şöyle. Burası da bir dilim olur. Şu bölgelerden birinde olsun istiyorum. Bu dilimlerin toplamı 90, şu ikisinin toplamı da 90, 180 derece yapar. Yani şöyle yarıçapı 1 olan bir yarım daire yapar. Pi r kare bölü 2'den pi bölü 2 yapar. Pi bölü 12 ihtimalle yapılabilir. Böyle bir ekstra bir şey düşünülebilir. Diyelim burada bitirelim. Ben 8'lerin dersine yetişeyim. Tamam.